Nefes darlığı, öksürük, balgam gibi solunumsal yakınmalarla ortaya çıkan, uzun süreli devam eden, genellikle ilerleyici ve kalıcı hava yollarının darlığıdır aslında. Dünyada yaklaşık her 10 kişiden biri KOAH hastasıdır. Maalesef yetersiz tanı önemli bir problem. Halen hastaların %60 ila 85'i tanı almamış durumdadır. Ülkemizde de yaklaşık tanı almış hastalar %9 civarındadır. Şimdi bunun en önemli risk faktörü KOAH gelişmesi açısından tabii bilinen sigara kullanımı. Onun dışında yoğun şehirleşme nedeniyle artan hava kirliliği, iç ve dış ortamda odun, tezek gibi işte fosil yakıtların dumanına maruz kalma, tezek gibi işte fosil yakıtların dumanına maruz kalma en önemli sebeplerin başında gelmektedir. Kışın artan soğukla beraber kapalı ortamlarında etkisiyle tabii mikropların yayılma oranı artıyor. KOAH'lı hastalarda da bağışıklık sistemi bozuk olduğu için maalesef mikroplarla yeterince vücut savaşamayacağından hastalıklar daha sık görülüyor. Dolayısıyla hasta hem KOAH'ın sıkıntılarıyla uğraşırken bir yandan da KOAH alevlenme ve hastane yatışları tabloya maalesef eklenebiliyor. KOAH tabii kronik, ölümcül bir hastalık. Beraberinde maalesef getirdiği bazı hastalıklar da oluyor. Bunların en başında ciddi kilo kaybı, kas erimesi, kemik erimesi, depresyon, şeker hastalığı, hipertansiyon, kalp hastalığı, guatr gibi maalesef sistemik hastalıkları da beraberinde getirebiliyor. KOAH hastalığında tanı koyduktan sonra tedavi için öncelikle hastalığı şiddetine göre evrelemek gerekiyor. Evrelere göre de bizim inhaler dediğimiz solunum yoluyla alınan ve nefes açıcı tedaviler kullanılıyor. Bunlar kısa etkili, uzun etkili olmak üzere hastanın kliniğine göre karar veriliyor. Tabii KOAH'lı hastalarda dikkat edilmesi gereken, yani tedavinin başında gelen en önemli faktör sigaranın bırakılması. Hastaların her yıl grip aşısı ve uygun zamanlarda zatürre aşılarını yaptırmaları, özellikle düzenli beslenmeleri, düzenli egzersiz yapmaları, ilaçlarını düzgün teknik ve düzenli kullanmaları oldukça önemli. Dünyada yaklaşık 10 kişiden biri KOAH hastası. Ülkemizde ise tanı almış hasta oranı yaklaşık %9. Ama maalesef biliniyor ki şu an tanı almayan hala %60 ila 85 hasta bulunmakta maalesef. Hastalık daha çok 40 yaş üstü erkeklerde beklenen bir hastalık olmakla birlikte artık kadınlarda da sigara içmenin artması nedeniyle kadınlarda da oran giderek artmakta maalesef. Hastalarında bu tabii kronik.